Şanlıurfa ev isotu. Nedir isot?
İsot Urfa'nın yöresel yani yöresel baharat türü bir şeydir yani.
Biberden mi olur?
Tabii normal kırmızı biber yani.
Acı biberden mi olur?
Acı biber yani. Bütün yemeklerinde kullanılır yani.
İsotsuz bir Urfa yemeği olmaz mı?
Düşünülemez yani. İsot bir <laughs> Urfa düşünülemez.
İyi isotu nasıl anlayacağız?
İyi isot bir kere yağından alırız yani. Yağ, yani hafif yağlı olur, zeytinyağlı olur yani. Tuzsuz.
Nasıl anlayacağız biz onu?
Yediğimiz zaman boğazı yakmaz yani, mide rahatsız etmez. Yedikten sonra acısı yedikten sonra gelir. Boyası olur yani. İçinde bir katkı maddesi olmaz yani. Böyle elinize aldığın zaman boya vermez yani.
Bir, isotu aldığımız zaman
Böyle boya vermeyecek yani.
sıkıyorsun,
Normal yağdır zaten, o zeytinyağlı. Boya vermiyor.
boya vermeyecek, yağı olacak.
Evet.
Bunu yapmak mümkün.
Zeytinyağlı olur. Evet.
İki, Urfa isotu, hakiki Urfa isotu boğazı yakmaz.
Yakmaz yani bu.
Onu da anlarız. Gerçek Urfa isotu boğazı yakmıyor.
Yakmaz.
Ama bunu bir denekle çözemeyiz.
Biraz fazla atmak lazım.
Bugüne kadar neyi yediysek canım kardeşim buyur dedi. Olduğu gibi, olduğu gibi. Allah! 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 Halilür Rahman hemen size göre sol tarafımızda. Allah! Allah! Bu aa! Ya bu, ben de merak ediyordum bu Urfalı sanatçıların sesi nereden? Her damat İsot'tan. Her damat zalim felek sineme dokunma benim. Bu damat gözyaşlarımı çekme. Buna göz hakkı denir, doğru mudur?
Doğru doğru.
Allah kolaylık versin.
Afiyet şifa olsun.
Urfa'ya geldiğinizde yine uğramadan gitmemeniz gereken yerlerden bir tanesi bizce yine eski çarşı ve birbirinden leziz kuru yemişlerin olduğu yer. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İsminiz?
Fuat Bildurcu.
Fuat Bey.
Evet.
Bu kuru yemişler nereden geliyor?
Bizim kendi imalatımız Şanlıurfa'nın fıstıkları. Urfa'da imal ediyoruz. Urfa'da Evet, bu Urfa fıstığı.
Antep fıstığını biliyoruz.
Antep fıstığından daha iyi, daha kaliteli.
Hadi Antepliler kızmasın.
Antepler kızmazlar. Antepler de biliyorlar ki fıstığın %70'i Urfa'da yetişiyor.
%70'i mi?
Evet tabii.
Bunun özelliği ne? Antep fıstığından özelliği, farkı.
Antep fıstığının özelliği yani susuz yerde yetişmesi. Antep fıstığının yeri biraz Urfa'ya göre daha suludur. Verimi çok olur. Urfa'nın verimi az olur ama daha kıymetli olur.
Başka neler var?
Urfa'da yetişen Urfa leblebisi var.
Urfa karpuz çekirdeği var.
Peki neden kuru yemiş Urfa'da meşhur? Hani Edirne'den geliyor mesela kabak çekirdeği, Iğdır'dan geliyor başka bir şey.
Valla biz bu işi 40 yıldan beri yapıyoruz yani. Babadan dededen beri yapıyoruz. Meşhurluğu işte fiyatlarımız ucuz. Fiyatlarımız ucuz yani.
Ucuz olduğu için.
Ucuz olduğu için millet dışarıdan gelen de Urfa'dan alıp götürüyor. Hediye olarak götürüyor.
Demek ki Urfa'ya geldiğinizde bayağı da bir hesaplı, başta da Urfa'nın kendi fıstığı olmak üzere kuru yemiş ticareti yapmakta, almakta fayda var. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim Urfa'ya geldik. Çiğ köftenin hasını yeriz diye bir zanna kapılmayın. Büyük şehirlerde özellikle son dönemde hemen her köşe başında çiğ köfteci olabilir ama Urfa'da çiğ köfte dükkanı yok. Çünkü çiğ köfte hala evlerde yapılıyor. Çiğ köftenin hikayesi de çok ilginç. Vakti zamanında ateş yakmak yasak olduğunda eşi, beyi köfte istemiş. Hanım da öyle hanımmış ki akşam eve geldiğinde bey köfte yesin diye elleriyle pişirmiş. Çiğ köftenin başlangıç noktası bu ve Urfa'da hala başladığı gibi evlerde çiğ köfte. Ha illa canınız çiğ köfte yemek istiyor. Farz misal biz geçen sene reyting rekoru kırdığımızda yaptığımız şeyi yapacaksınız. Yani kendi çiğ köfteni kendin yapacaksın ya da eş dost ehbap sayesinde yaptıracaksın. Sıra gecesinde kendin tertip edebilirsin. Urfa'nın bir diğer en önemli özelliklerinden biri de dünyanın ilk üniversitesi olan Harran Üniversitesi'nin Urfa'da kurulmuş olması. İlim irfan dünyaya Urfa'dan yayılmış, Harran'dan. Ve öyle bereketli topraklar ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.